Öğretmenim merhaba, Necla ben. <laughs> Baturay'ın velisiyim.
Buyurun Necla Hanım.
Bu ders sonrasındaki etüt saatini bir saat öne alsak nasıl olur acaba? Baturay'ın obua dersiyle çakışıyor da.
Obua mı dediniz?
Hocası efendim obua dedi. Ben de size diyorum.
Anlıyorum. Ancak etüt saatlerini tek bir öğrenci için değiştirmek doğru olmaz.
Tüm öğrenciler için değişsin o zaman. Hem bir değişiklik fena olmaz değil mi? <laughs>
<laughs> Siz dersi geçe alırsanız?
Yok efendim, ne münasebet. Obua dersinden sonra da zumba dersi var efendim.
Baturay Zumba'ya mı gidiyor?
Yok efendim, zumba dersine ben gidiyorum. Ben. Stres atmayı birebir.
Anlıyorum. Hele bir müdür beyle görüşeyim, size dönüş yaparım.
Tamam efendim. Çok incesiniz. Ha, bu arada Okul Aile Birliği Başkanlığı için oyunuzu bekliyorum. Verin yetkiyi, olun etkiyi. Vuhu! Oylar Necla'ya. Sevgilerle.
Biz geldik.
Geç geldiniz.
Hayda. Saat 4.30.
Saat 4.30 değil Burhan. Saat 16.37. Bu ne demek oluyor? 7 dakika geç kaldınız ya, 7.
Baturay oğlum, annen iyi değil.
Düzgün konuş çocuğun yanında.
Evet baba. Ben hassas bir çocukum. Her an psikolojim bozulabilir. Değişik değişik konuşma oğlum. Bu yaşta çocuğun psikolojisi mi olur? Bana değişik dedi.
Beğendin mi yaptığını?
Vallahi bakıyorum da beğenecek bir tarafı yok gibi bu çocuğun.
Bak kitledi işte kendini. <laughs> Baturay oğlum, baban öyle demek istemedi yavrum. <laughs> Bak beni de ağlatıyorsun ya. Burhan, hemen özür dile Baturay'dan.
Neden özür diliyorum ki?
Seni salonu bir kitlerim Burhan, görürsün.
Ben zaten kendimi kilitledim. Sen niye kilitliyorsun ki bir daha?
Burhan!
Tamam. Tamam. Baturay evladım, özür dilerim.
Güzel oğlum bir tanem. Güzel oğlum, ağlama ağlama.